Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda iki farklı konuya kısaca değineceğim. Bunlardan birisi Kur'an'daki ayetlerin konularına göre olan ayrımı hususunda İslam alimleri arasındaki ayrım, farklı görüşler, bir araya gelememe hadisesine değineceğiz. Her konuda olduğu gibi bu hususta da İslam alimi, İslam dünyası maalesef birleşememiştir. Ve yine ayetlerin sayıları hakkında, Kur'an'ın kaç ayet olduğu hakkında farklı görüşlere, farklı fikirlere kısaca değineceğiz. İlk olarak ayetlerin konularına göre olan ayrımı hususuna değinelim. Kimilerine göre konular, yani Kur'an'daki konular kısaca şunlardır. Tevhid, yani Allah'ın birliği konusu, tezkir, yani cennet, cehennem ve öteki konularla ilişkin uyarılardan, öğütlerden bahsedilen ayetler. 3. Ahkam, yani hüküm ayetleri. Bazıları Kur'an'ın sadece bu üç konu başlığı altında toplandığını iddia ediyor. Kimilerine göre ise Allah'ın hakları ve kulların hakları hususunda Kur'an iki farklı ayrıma ayrılıyor. Kimilerine göre ise Allah, onun zatı, sıfatları, işleri ve ahkam, hüküm ayetlerinden oluşuyor. Yani 5 farklı gruba ayrılıyor bu görüşü savunanlara göre Kur'an. Kimilerine göre ise Kur'an tebliğ, kısas, vasıf, tasvir ve ahkam şeklinde 4 vasıf ve tasviri ikiye ayırırsak 5 farklı gruba ayrılıyor. Kimilerine göre ise yine 5 türlü ayet vardır. Bunlar helal ayetler, haram ayetler, muhkem ayetler, müteşabih ayetler ve emsal, misal, örnek ayetleridir. Kimilerine göre ise bunlar 7'ye çıkar. Buyruk, yasak, helal, haram, muhkem, müteşabih ve emsal şeklinde. Kimilerine göre ise ayetleri konularına ayırırken, yani Kur'an'ı konularına göre sınıflandırırken daha çok bölümler sıralamak, ayrıntılar vermek gerekir. Yani arkadaşlar, konuyla alakalı İslam alimlerinin birçok farklı görüşü var. Kimisi Kur'an 3'e ayrılır diyor konularına göre. Kimisi 3'e ayrılır derken bu 3 konuyu farklı nitelendiriyor, farklıları farklı nitelendiriyor. Kimilerine göre 5 farklı gruba ayrılıyor, kimilerine göre 7 farklı gruba ayrılıyor, kimilerine göre 4 farklı gruba ayrılıyor, kimilerine göre ise daha fazla olması gerekiyor. Bu konuda İslam dünyasında bir görüş birliği yok. Her konuda olduğu gibi bu konuda da fikir birliğine, uzlaşmaya varamamışlar. Bunu görüyoruz.
Kimileri ahkam ayetlerini ayrıca ele alıp bu konuda kitaplar yazmışlardır. Mesela Ali Razi, bunun lakabı El Cessas'tır. Ahkamül Kur'an isimli bir kitap yazıyor. Muhammed Abdullah Endülüsi isimli zat Ahkamül Kur'an Libnil Arabi isimli eser yazıyor. Kurtubi El Camili Ahkamül Kur'an isimli eser yazıyor. Muhammed Sabuni ise Revyeul Beyan Tefsir Ahkamül Kur'an isimli kitap yazıyor vesaire. Bu tarz kitaplar var. Kimi alimler Kur'an'ın ayrılan gruplarından birinin ahkam ayetleri olduğunu belirtirken bu ahkam ayetlerinin 150 olduğunu ifade ediyor. Kimileri ise 500 olduğunu ifade ediyor. Yani 3 gruba ayırıyorlar bazıları. Fakat bu gruplardan birisi olan ahkam ayetlerinin kaç tane olduğu hususunda bile fikir birliğine varamıyorlar. Bu konuda bile ayrışıyorlar. Şimdi videonun başında söylediğim gibi ikinci konuyla alakalı da kısaca bilgilendirme yapalım. Bildiğiniz gibi Kur'an'ın kaç ayet olduğu hususunda özellikle ülkemizde 6666 rakamı sürekli dolaşır. Sürekli bu rakamdan bahsedilir. Oysa Kur'an'da 6666 ayet yoktur. Alakası bile yok. Bu sayının nasıl ortaya atıldığı hususu da oldukça enteresan bir konu. Nitekim 666 yani 6 rakamının şeytanla da ilişkisi var. Acaba bunu İslam düşmanları tırnak içinde farklı gruplar mı sonradan İslam'ın içine soktu, onu da düşünmek gerekiyor. Çünkü böyle bir rakam yok. Kur'an'ın 6236 ayet olduğuna dair görüş var. Fakat bunun haricinde de farklı görüşler var. Mesela Medinelilere göre 6214 ayet Kur'an. Bunların kaynaklarını vereceğim. Farklı bir aktarmaya göre ise yine Medinelilere göre Kur'an'ın ayet sayısı 6217. Mekkelilere göre ise 6210. Basralılara göre ise 6204. Şamlılara göre ise 6216'dır. Bunlar 6236'nın dışındaki görüşler ve bunlar Kur'an'ın toplanması, bir araya getirilmesinden sonra, düzenlenmesinden sonraki farklı aktarımlar. Çünkü Kur'an daha önceleri çok fazla değişime uğradı. Ayetleri, sureleri değişti, eksildi, çoğaldı vesaire. Ve gördüğünüz üzere birçok farklı görüş var. Kur'an'ın ayet sayısı konusunda bile net bir bilgi yok. Sonradan düzenlenmiş, üzerinde mutabakata varıldığı iddia edilen Kur'an hakkında bile ayet sayısı hakkında net bir bilgi yok. Evet, bugün bu iki hususa kısaca değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.